Şimdi bayram gecesini ibadetle geçirenin kalbi ölmeyecek. Ne demek? Sen sevinebilirsin ama iki bayram gecesi, senede bu bayram gecelerini kollaman lazım. Bu ikisini ibadetle geçirene bu söz verilmiş Muhammed Mustafa tarafından sallallahu teala aleyhi ve sellem sen kafir olmayacaksın arkadaş. Bir. İki. Dünyaya da bağlanıp gafil de olmayacaksın. Çünkü ölülerle oturmayın. Orada gafilleri kastetti, dünyacıları. Dünyacı da olmayacaksın. İki. Üçüncü en büyük müjde tabi kafir olmamak buna dahildir ama son nefeste imanını kaybetmeyeceğiz Çünkü son nefeste şeytan bası çapar, vesveseler verir. Sen de vücudun çaptan düşmüş, e, beynin aklın dağılmış, komalara girip çıkıyorsun, ayılıyorsun, bayılıyorsun, ölüm sarhoşlukları geliyor. Bu durumda Mevla söz veriyor, Resulullah'ın hadisi Mevla'nın sözüdür daha hepsi vahidir demedik mi? Kainat efendisi nereden uyduracak bunları haşa ve kella vahi geliyor. Bayram gecelerini iba ama bakın hakikaten bayram gecesini ibadete geçirmek herkesin işi değil. Çünkü Ramazan bitti bayram gecesi herif bir rahat edecek ya. O gecede mi namaza kıtayçıda kalkacak yani. İşte onun için herkesin işi değil. Onun için bu kadar garantik sözler veriyor veriliyor. Hakikaten bayram gecesini ibadete geçirmek herkesin işi değil. Çünkü Ramazan bitti bayram gecesi herif bir rahat edecek ya o gecede mi namaza teheccüde kalkacak yani? İşte onun için herkesin işi değil. Onun için bu kadar garanti sözler veriliyor. Müjdelerin oranı çok büyük. Ama işte bayram gecelerini senede iki gece ya. Ya hoca sen de senede iki gece. Bir de Miraç, bir de Berat, bir de on geceler, bir de Muharrem, bir de Zilkade, bir de Haram Aylar. Bitmedi ki senin derdin diyorsun bana ama. Ben senin iyiliğini konuşuyorum gafletin istemiyorum kendiminde senin de sana dediğimi kendim de yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum benim de hastalık var senin kadar dayanamayabilirim bazen de diyorsunuz ki sen bizden çok dayanıyorsun diyorsunuz ama hasta bir adamım gücüm kadar yapıyorum ama ben gücümü zorluyorum gücümü zorluyorum son hamlesine kadar yani olmadı oturarak yapıyorum değil mi olmadı ayağımı uzatarak yapıyorum ama yapıyorum onun için sana da benim sözüm tesir etmesi lazım. Rabbi İbni Gaysem radıyallahu teala. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şöyle anlattığını rivayet etmiştir. Yani tabiinden zat sahabeden naklediyor. Yani ravi kim? İbni Mesud radıyallahu teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dinliyor musunuz? Amele niyetleniyor musunuz? Dikkat edin. Hemen önümüzdeki gece kılınacak. Cuma o gecesi olmaksız ayrı bir fazilet tabi. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki vellezî be'atenî bil hak nebiya. hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Kainat efendisi her şeye yemin etmez. Yani Allah'a yemin eder de her konuda yemin etmez. Burada yemin ediyor. Cebrail aleyhisselam bana nakil yaptı. Kimden? İsrafil aleyhisselamdan. Dikkat et, Cebrail Aleyhisselam'dan direkt yok. Bu noktada kimden gelmiş? İsrafil Aleyhisselam. İsrafil Aleyhisselam kimden? Allahu Azze ve Celle'den. Çünkü Mevla isterse Azra Aleyhisselam'a vahiy haber verir, isterse İsrafil Aleyhisselam'a. Meleklerin peygamberleri var biliyorsunuz. Peygamber ne demek? Arada elçi, sadece Cebrail Aleyhisselam değil. Değil mi? Dört büyük melek diyorsunuz da. Burada İsrafil Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam söylemiş. Mevla Teala buyurmuş. Her kim Ramazan Bayramı gecesi 10 rekat kılar. Her rekatta bir Fatiha ve 11 İhlas okur. Bazı namazlar var. Ben onlar yazıyorum da demiyorum. Çünkü uzun sureler var. Ezbere bilinmeyen falan. Yani kitaplarda yazıyorum tabi. Ama bu kolay. Bir Fatiha 11 İhlas Eûzü besmele ile başlıyorsun. Aralarda besmele şartı yok. Çeksen de caiz. Ama şart yok. Zaten Eûzü Fatiha'dan evvel Eûzü besmele ile başlıyorsun. Namaz normal bildiğimiz namaz. 11 İhlas. Peki rükuda ve secdede ne yapıyorsun? Her rükuda ve bir rükû var her rekatta, iki secde var. 10 kere okuyorsun. Ne okuyorsun? Sübhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahü vallahu ekber. Tamam? Tesbih namazında okunan bunu okuyorsun. Rükuda ve secde. Kaç kere okuyorsun? 10 kere okuyorsun. Ama tesbih namazından farkı ne? Ayakta okumuyorsun. Ayakta kaç var tesbih namazında? 25 var ayakta. 25 o gitti. Kavmede 10 var. Kavmede okumuyorsun. Ne gitti? 35. Rükuda okuyorsun, iki secdede okuyorsun. Kaç okumuş oluyorsun bir 30 okuyorsun. Yani tesbih namazından bir rekat itibariyle 35 az. Ama yine de tutuyor bayağı. Yani bunu bö böldük bir ne oluyor bu? 30'dan 30, 60, 90, 120 mi oluyor? He? 4 rekatta 120 mi oluyor? 120 Sübhanallahü Alhamdülillah kılıyorsun. Tesbih namazı kılsaydın ne olacaktı? 300. Bayağı kardasınız bunda. Düşüş, düşüş, var, tenzilat. Tenzilat uygulamıyorum. Bu namaz kendi bir öyle. Anladım. 10 kere okuyorsun. Karıştırmayın ama ha. Sade rükuda bir de iki cedir. Namaz bitti. 100 kere estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. O arada üç keresini ellezi la ilahe uzununu yapsanız güzel olur. Benden demesi. Sonra secdeye kapanıyorsun. Secdede bir dua var. Şimdi bu dua kısa. Kısa ama senin bunu ezberlemen bir seneyi patlar. Bu akşama kadar nasıl ezberleyeceksin? Senede bayrama da çıkacağım belli değil. Daha bu bayrama çıkacağımız bile belli değil. Onun için sen bunu ezberliyorsun. Ama ezberleyemedinse namazdan selam verdik mi? He? Namazdan selam verdik. Bu bizim avantajımız. Namazdan selam verdiğine göre Namazda olmayan biri secdede yan bakıp Yahudi gibi bir yanağının üstüne yandan okunmaz. Yahudiler o secdeyi yapar. E bizim secdede sen önüne kağıt da koysan gözün görmez. Bu sefer ne yapıyorsun? Bir Müslümana hanımın, çocuğun neyse ise okuyan bunu sen oku ben secdede söyleyeyim diyebilirsin. Kolay oldu mu size şimdi? Yalnız da biri var değil mi? Ha, bu dua ya ya celal kerem ya ya ve rahim ve ma ya rahimin vesaire. Bir, satır yani bir satır daha devam ediyor. Orucun kabulü için ileride günahların affı, orucun kabulü, namazın kabulü, Ramazan'ın kabulü demektir. Teravihlerle orucu kastediyor. Şimdi peki Allah'a yemin ederim ki beni bir daha ikinci yemin bu. Tekrar yapmıyorum beni hak peygamber olarak gönderen zata kasem ederim ki bu kişi secdeden başını kaldırmadan önce Allahu Teala onun bütün günahlarını bağışlar. Ama bütün insanların günahlarından daha büyük günahlar yapmış olsa bile yani bir ne diyeyim sana gavurları katmıyorum hesaba 2 milyar Müslümanın hepsinin günahından çünkü gavurların günahı yok. Onlar küllün tulum. Cehenneme zümera. Müslümanın günahı olur. Gavurun ne günahı? Gavurun mizanda terazisi yok diyor Kur'an. Niye? Günahı yok da onun için terazi yok. Zaten direkt cehennem. Müslümanların, bu dünyadaki 2 milyar insanın yaptığı bütün günahlardan daha büyük günah birimiz yapabilir miyiz? Bizde o kadar kabiliyetli adam yok. Günah işlemekte beceri ister. Ama olabilir ki bir adam yapmış olsa, onları da ceza vermekten vazgeçer. Ve Ramazan ayını meccanen kabul eder. Yani seni deşmiyorum hadi. Teftişe girersem orucu deldirdin, teravide kaytardın, namazı hızlı kıldın falan falan falan. Bu tecavüz eder şu demek Arapçada. Yani deşersem mahvederim seni. Geçiyorum ben bu işten. Bu hesaba bakmıyorum ince. İnce bakmıyorum. Zaten bize ince hesapta bizim Elekten geçecek hiçbirimiz kalmayız. Bu namazı bayram gecesi kılıp şu Ramazan'ı kurtarmalıyız arkadaşlar. Tamam mı? Tarifine bakacak mısınız? Tarifine bakacak mısınız? Tamam? Sizin gerisi bilseniz de bu duayı birine okutturacaksınız ya da kendiniz ezberleyeceksiniz. Ama secdede olacağı için yoksa kalkarsın zaten kendin okursun. Mübarek secdede okuma şartı var. E şart kolay. Biri okur sen tekrar et. Ne var? Namazı beraber bitirirsiniz. Cemaatle kılma lüzum yok. Çünkü herkesin kılabileceği kolay. Ama adam diyor ben sayıları şaşırıyorum falan. Ben sana uyuyayım. Olur, caizdir.